İşimiz çok. Üç senedir bu sosyal medyaya girdiğimden beri bir şeylerin daha da farkına vardım. Yazılanlara bakıyorum. Bize düşmanlık edenlerin yazdıklarına bakıyorum zaman zaman. Eskiden bakmazdım. Fakat son üç dört aydır bakıyorum. Öyle yazılar görüyorum ki Firavun'u, Ebu Cehil'i, Ebu Leheb'i kıskandıracak adamlar var yani. Diyorum ki ya Rabbi bunlar bu topraklarda mı yaşıyorlar yoksa dışarıdan mı yazıyorlar? Bu toprakların içinde bu kadar İslam düşmanı var mı? Çünkü mesele bir ayet yazıyorsun, gündemle alakası olmayan bir hadis-i şerif yazıyorsun, bir ayet-i kerime yazıyorsun. Yazdığım ayet şu. Hiçbir yorum yok. Direkt kopyala yapıştır yaptım yani. Mealden kopyala yapıştır. Bu, bu Kur'an'ın bir benzerini hadi getirin de görelim diyor Allah. Öyle bir ayet var. Getirin de görelim. Bu ayeti yazdım. Üstünde hiçbir kelime yorum yok. Allah sizi inandırsın. Belki yüzlerce altına al sana ben daha güzelini yazayım. Al bak bu daha güzel diye ayetin benzerini getirmek için şeyler yazmışlar. Ya Rabbi dedim ya, Firavunlar yapmadı bunu. Ebu Cehiller yapmadı yani. Ebu Cehil belagatta üst düzeydi. Arapçası çok iyiydi, fasihti. Ama ben de bir ayetin benzerini getireyim demedi. Ya Rabbi dedim ya. Biz ne yapmışız bugüne kadar da bu insanlar hala bu kadar azgın bir şekilde İslam düşmanı kalmışlar. Evet, biz kimsenin hidayete ermesine mecbur değiliz. Anlatmakla mecburuz. Hidayeti verecek olan Allah. Aman ya Rabbi, kimler var? İslam düşmanlığı diyorum ya, Firavun'a ve Ebu Cehil'e kıskandıracak kadar İslam düşmanlarıyla karşı karşıyayız. Ahlaki değerleri söylemiyorum bile ya. Allah bize güç kuvvet versin. Son nefese kadar çalışalım. Bu İslam için, bu devlet için, ümmet için çalışalım. Ve çok çalışalım.